Bir Demet Tecrübelerim kanalına hoş geldiniz. Sosis balonlarla harika şekiller yapmaya devam ediyoruz. Bugün size masa üstüne koyabileceğimiz harikulade bir gül yaptım. Şöyle gülümü gösteriyorum. Kırmızı, yeşil. Evet, mavi bir gül yapacağız bugün. Evet, iki tane balon kullanıyoruz. Mavi balon, yeşil balon, makasımız ve şişirme aletimiz. Evet, şu gülümüzü yan tarafa alalım. Şöyle masanızın üzerine koyup güzel bir görüntü yapabilirsiniz. Evet, mavi balonumuzu ucunda 7 parmak boşluk kalacak şekilde şişiriyorum. Şöyle bağlıyorum. Evet, bağladık. Şöyle bakın, 6 parmak uzunluğu bir yerden katladım. Bunu büktüm. Yine 6 parmak uzunluğu bir yerden katlayıp bu son katladığım yerle başlangıç yerini şu şekilde birbirine dolayarak sabitliyorum. Şimdi bir ufak bir yuvarlak yapıyorum. Bu ufak yuvarlağı şu şekilde bakın çekip çeviriyorum. Tekrar aynı büyüklükte ufak bir yuvarlak yapıyorum. 2 parmak uzunluğunda. Bunu da aynı şekilde çekip çeviriyorum. Evet. Üçüncü bir ufak yuvarlak yapıyoruz. 2 parmak uzunluğunda. Bunu da aynı şekilde çekip çeviriyorum. Evet, gördüğünüz gibi. Şimdi bakın şu maviyi aşağı doğru yine 6 parmak uzunluğu bir yerden şu şekilde katladım. Bunu bu ikisinin arasından evet şu şekilde karşı tarafa geçiriyorum. Ve böylece buraya sabitlemiş oluyorum. Evet, gördüğünüz gibi. Şimdi bakın şu aşağı taraftaki kısmı, bakın şu ortayı biraz açıyorum. Ortaya geçiriyorum. Bakın şöyle. Gördüğünüz gibi. Şimdi bunu şöyle yumuşatıyorum biraz. Evet. Yumuşattık. Şu araya soktuk. Ve bu üçlünün üstünden şu şekilde dolanıyorum. Aşağı geldim. Şöyle bir kıvırdım ve araya aldım. Bakın şu şekilde. Evet, çok güzel oldu. Şöyle bakın bir kavis yaptık. Şimdi bu kısım fazlalık kısım. Evet, şöyle çevirelim. Uç kesiminden makasla havasını kaçırıyorum. Ve bunu şu alttan dolayarak diğer tarafa geçiriyorum.
Ve yukarı çekiyorum. Evet. Gülümüzün üst tarafı olmuş oldu. Şimdi taç yapraklarını yapacağız. Bununla alakalı yeşil balonumu alıyorum. Evet, şöyle ucunda 10 parmak boşluk bırakabilirsiniz. Evet. Şimdi bakın şu şekilde katlıyorum. 3 3 6 parmak uzunluğunda. Tekrar aynı şekilde 3 3 6 parmak uzunluğunda katladım. Burayı sabitledim. Evet, şöyle sabitledik. Üçüncü kez aynı şekilde şu şekilde bunu da ortaya sabitliyorum. Evet, üçlü bir taç yaptık. Şimdi bakın şu mavi fazlalığı yaprağımızın üstüne dolayarak buraya sabitliyoruz. Evet, sabitledik ve şu alt kısımla bağlıyorum. Yani yeşilin fazlalığıyla mavinin fazlalığını bağlıyorum. İki kere bağlayalım, kaçmasın. Sonra makasla bu fazlalıkları kesiyoruz ve gülümüzü tamamlamış oluyoruz. Evet, İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Daha fazlasıyla alakalı kanalıma bekliyorum. Abone değilseniz abone olur, like atar ve videomu paylaşırsanız çok memnun olurum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. İyi günler.